Bu önümdeki binaya.
O da baygın.
Solda geçiyor.
Ya böyle <laughs> ya böyle bir şey yok.
Canı az olmuş. <laughs> Allah kahretmesin ya.
Ya dayı kaç.
Abi ırk geldi. Allah buraya geldi.
Baygın o, baygın baygın baygın.
Dayı silah yok, silah yok. Kaçtım.
Vay be.
Kaçamamışım. Solda geçiyor.
Dayı gel bana. Beni bloklama ama. Dayı beni bloklama.
Şuraya açıldım.
Hı. Mermi yok.
Hayır ya, bir baygın var burada.
Anacığım teşekkür ederim.
Bu
Ya böyle <laughs> ya böyle bir şey yok.
canı az olmuş. <laughs> Allah kahretmesin ya.
Ya abi 4 baydım, 4 baydım, 4 4. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şans yok ya.
O kadar üzgünüm ki silah bulamadım ya. İki yere girdim, silah bulamadım. Adam da enseme bir tokat vurdu.
İkiye bak. Kutulara atlasan silah bulacağım. Böyle bir şey yok. Bu maçın hakkı değil ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim şu arka evlere atla.
Vallahi benim yolum Severni'den geçti dedim ineyim.
Mermim bitti.
O
Mermim bitti. Dayı mermim bitti ya.
işaretlenen yere mi atlıyor? He ya.
Abi yok yok böyle bir şey yok ya. Böyle ben tut atamadım.
İşaretlenen yere atlıyor değil mi?
Bizimkiler baygın olduğu için direkt rushladım hani çekmesinler diye.
Ya abi kafayı yiyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
<laughs>
Vurdum bir de. Arkadaşını vurdum. Paraşütten biri geldi yanıma ya.
Yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Kafayı yiyeceğim ya.
Adamlar bot gibiydi. Aynı aslan gibilerdi ya. Of.
<laughs>
Bu arada benim öldüğüm adamlar da bot gibiydi vallahi.
Ya mermi yok ki. Mermi yok ki. Böyle bir şey yok ya. Bir de rezon düşsün tam olur.
Ben ne yapacağım burada?
Silah bulamadım ben atladım. Sülale kaldıran. Bir sülalenin arasına gir, şarjör değiştirmeden geri çık.
Aslan gibi sık dayı, bak bak göstereyim aslan.
<laughs>
Dayı bana bak, aslan sıkısını göstereceğim sana. Bak.
Lale kaldı.
<laughs>
Binayı kaçtı önüne.
Şey yapıyor.
Aynı.
Dayı gide gide sıkıyor. Gide gide.
Nereye geçti?
<laughs>
E-sporcu ya. Demeyin öyle.
Ama adamlar sıkıyor.
Aha. Aha.
Bot mu? Bot geldi lan.
Adamlara oynayacağım.
Here.
Güllü ilk önce gel yanıma bir tane. Dur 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 dur. Şunu al abi bir tane.
Teşekkür ederim dayı. Arkada, arkaya dön, arkaya, arkaya dön, arkaya dön.
Oy arka geliyor.
Arka oynarsa biz arada kalacağız. Arka oynamış bile Toki'de. Zeyno, araba var mı? Nerede bizim araba? Çok uzak.
Arada kaldınız bile bir tık.
Ya ben bunu istemiyordum işte. Tepeye çıkıyoruz. Tepeye tepe dağa çıkacağız yoksa ölürüz.
Ben çıktım.
Aynen Zeyno devam et.
Bu adamlar çatışıyor, bizden haberi yok.
Tam çatışıyor. Aynen yürü yürü böyle dağdan oynayacağız yoksa arada kalacağız. Ben bir kahve içeyim ya.
Ben...
Bu adamlar içeri girdiyse biraz zor işimiz.
Info.
Hadi Hasan kurtuldun Hasan.
Hani infom yok.
Kurtuldun.
Dayı sen bizim yanımıza gel.
Aha.
Gördün mü Zeyno?
Geliyorum. Bana sıkıyordu.
Çek onu.
Watch out!
Adamlar araca bindi.
Bu sık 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 sık. Hani ya?
Eve geçti 3 katlıya.
Watch out! Watch out!
En az 2 kişi. Biri bu önümdeki binaya geçti.
Watch out!
Çok iyi.
Çok iyisin.
Nasıl oynasak nasıl olur?
Helal be.
Önümüzde önümüzde. Toki'de.
Şu binadalar.
Marked a location.
Gül sağdaki tokin çatısına balonla uçabilir miyim?
Gördüm adamı. Bir dakika. O da baygın. Bitti.
Ya.
Yok be.
<clears throat> Tıpkı ben ya.
<laughs> Ya.
Çok iyi.
Yanlışlığına Zeynu'ya sıktım düşman değil. <laughs> Burada görünce dürbünle.
Adamlar şey sap sap.
Ya.
Adam şey bakıyor.
Oğlum bu ne?
Ha. Birinin adam nasıl? Anam kaskım gitti lan. Neyse artık ya. AV'yi aldım. Adamlar sabit bakıyor. Ben anlamadım yani. Aynı aslan gibi oynuyorlar.
Kaskın mı gitti? Al ya. Nasıl gider kaskın?
Para var mı?
I got supplies.
Para mı?
Supplies.
26 param var.
Dayı verir misin onu bana be?
Attım ben de bak.
Hay ne demek? Ne demek? Lütfen komplesini veririm. Gel sen.
Çantana bak.
Neredesin?
Ben buldum dayı, buldum buldum buldum. Şimdi diğer adamlar gel markete alamıyor ki. Ben gittik. Gelin arabayla çıkak ya.
Dayı marketi çağırsın.
Dur.
Dayı marketi çağırsın marketi.
Dayı marketi çağırsana dayı.
8x'im.
Sen marketi çağır.
8x'im var.
Ha, alırım alırım. Tam çağırma o zaman marketi. 8'e alayım ben.
Al attım. İyi sandıkta yer açıldı.
Hadi gidelim.
Şu kitleri al.
<laughs> Bu da kapak olsun ha yazmış.
Senin killerin geldi mi?
Geldi de bir tanesi bayıldı, diğerleri öldü direkt. Nasıl oldu ben anlamadım.
Değil mi yapıyordu lan bunlar?
Uy, hangi araba çalıştı öyle ya? Anam.
Anam, anam, anam. 3 bidon mazotum var. Bak hele hör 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 hör.
Ne yapıyoruz?
V8 mi?
Alana bakayım mı?
Güllü kahvesini şey diyor, ayarlıyor.
Şöyle bir bakayım bakalım alana.
Alan bizde.
I've located the next play zone.
Değiliz.
Gıdımın aşağı. Bak hele buralara hiç alan vermez
Araba geçiyor, araba
Watch
kolay kolay.
geçiyor.
out.
Şuradan araba geçiyor. Araba geçti oradan.
Boşver.
Tüh ya. M4'te 4x takılıymış.
Ay unutamadım.
4x 4x isteyen var mı?
Dayı altıyla değişelim.
Tamam.
İstiyorsan tabii.
He he. 6'yı çok iyi kullanırım M4'te. Mazot basıyorum.
Burası var ya tam alana.
Bok ki burası, affedersin. Kusura bakmayın.
Alanın göbeği.
<laughs>
<laughs> Yani kusura bakmayın.
Şu kıyıda bir ev daha var. Oraya gidelim o zaman.
Hangi yeri?
Burası.
Burası da kil yok, kil. Kil yok. Adam yok, kil yok. Gezek bakalım.
Nasıl yok la? 1 ve 3 attın.
Olsun. Şeyde de 1v4 attıydım ama mermim yok. Yani bunlar görünmüyor. Boş ver Zeyno, önemli değil ya. Boş ver ya, aslan işine geldiği gibi konuşuyor. Bunların ne önemi var ki yani? Ben artık takmıyorum.
Gül ha vurmuş ha vurmamış.
Ha vurmuşu ben zaten etkisiz elim.
Ben gördüm vallahi.
Ben bayıldım mı sıkıntı?
Uy, tepeyi mi alıyoruz?
Adam vurmamı takmıyorlar benim. Aa, araba yanıyor.
Allah.
Mazot basıyorum.
Dayı basma, dayı basma. Arabanın canı az. Biz araba bulacağız.
Niye duman tutuyor bundan?
Ne bileyim ya.
Niye acaba?
Arabaya gözüm değdi bak hele.
Kaporta kaporta bu.
Ben araba bakıp geliyorum. Siz durun burada. Aa, buldum la.
Şurada da var araba.
Çok uzakta değilmiş.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kayseri, Kayseri.
Enemize het. Babamıza het. Şuradan şöyle çık.
Gül senin AVM kaç seviye?
8, 7. <laughs> Pardon. 8 diye bir şey yok. 7.
8. Yok 9.
7, 7.
10. <laughs>
Bak hele Zeyno, eğer 4x'i sen kullanıyorsan sen kullan. Market açar alırım da.
Gel gel. Al.
Neredesin?
Ben 4x kullanıyorum.
4x'i attım. Şimdi nişan 3'e çek.
Ben hemen geliyorum.
Uy.
Şarjı takmam lazım.
Şimdi bir tane uzak uzak mesafe fight'ımız olsa da şimdi bak nasıl konuşturuyorum M4'ü 3x'inen görün bir tane.
Yok artık. Zeyno arabayı bulursan gel gidek hadi. Alanı da aç gidek. Alanda yer alak.
Dedim ya.
Ne dedi? Alanı açsana gidek.
Arabayı getirdi.
Dayı gidiyoruz gidiyoruz dayı.
I've located the next play zone. Play zone.
Hehe bak. <coughs>
Oy nereye attı? Çok ters attı. Neyse bu oyunu winledik. Çok sayı da güzel ama winleyeceğiz.
Kıyıda var ya bir ev var. Herkes oraya gelecek şimdi.
Yo biz gideceğiz oraya. İzle. Boş ki o ev bak izle. İnşallah boştur yani. Yoksa kıyıdan oynayacağız.
La, la.
Tepe varsa tepelerden falan. Ama AV var bende.
Kullandın onu.
Şu ev boş mu ev? Evi düşünüyorum.
Yargı modunu açtın AV'yle.
Hı, açtım.
Arabada ölmeniz yok mu?
Ya sus sus.
Vallahi render'dan araç gözükmedi.
Tövbe de Soner.
Ben gördüm bir şeyler.
Ama adam mı var?
Adam var ya.
Sanki bir kıpırtı gördüm.
Tamam tamam boş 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 boş. Ama geliyorlar bir yerden.
Bastı. Bastı.
O kim sıktı?
Ben sıktım. Adam var diye kafalamasınlar.
Gül heyecandan
Hayır hayır kafalamasınlar diye sıktım. Ne heyecan yapacağım ya. Bu oyunu yıllardır oynuyorum.
takılıyorum ya.
Sus. Sus.
Takılıyorum ya.
Balon balon.
Oo. Bence mermi harcamayın bak.
Ben de. Market dayı bir market açsana dayı. Tamam bu oyun bizde.
Neredesin? Geleyim.
Dayı.
Çatıya geliyorum.
Yani burada bir market açak şuraya. Ne diyorsun? Mis gibi.
Tamam.
Baygın verirsek kafalarla. Adamı gördüm. Öldü. Tamam marketimiz burada. Her şeyi alabilirsiniz buradan. Mermi de alırsınız.
Bir tane info verseniz de iki elde ben sıksaydım ya.
Yok ki. Yok ki adam burada tekti.
Enemies ahead. Enemies ahead. Watch out.
He, tamam.
Watch out.
Uy lan nereden vurdu beni? Karşıdan vurdu.
Baygın verme, baygın verme, baygın verme Zeyno gel. Dayı dur, dayı dur. Kafalamasın. AV ile bakacağım. Kaldıracağım ondan sonra sık.
Vay. Soner yok la.
Adama ne vurdum ya?
Bisikletle biri gidiyor. Sussan dayı. Bu ne ya? Ben o adamı unuttum ya. Benim hatam. Sise gerek yok ya.
Söyleyecektim de çok odaklandım. Ben.
Kask gitti.
Aha solda buggy durmuş.
4 lira var mı? Onu vurdum ben.
Gel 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 26 lira attım gel.
Aldınız mı solu?
Kask al bir tane 26 lira.
Aldım onu, vurdum. Acele etmeyeceğim ben.
30 lira bıraktım şuraya.
Neyse aldım geri.
Benim bütün görüşümü kapattın. Sis atma. Tamam, ne olursa olsun bu tepeyi sis atmayın. Zaten dikiz durdum, vuramıyorlar burayı.
Ben atmadım ki.
Ben şu açıktan baktım ya.
Yok, sıkıntı yok da söylüyorum işte.
Kaldırırken kafanızı görür diye.
Araç araç araç, sol sol sol, denize oynuyor. Bu tarafta bir yerde gelecek.
Enemies ahead.
Durdular orada.
Ahead.
O tepe daha hala sıkıyor ya.
Bak, inat etmiş. Kulübeyi aldı.
Kulübeye mi girdi onlar?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kulübede adam. Tamam, o orada tek kişi. O rankçı büyük ihtimalle.
Bakamazdık körü ya. Güllü bak bak bak.
Dayı ben göremiyorum o adamı.
Ben şu tepedekine sıkmaya başlasam, bana sıkarken sen onu vursan.
Marked a location. Marked a location.
Dayı ben onu vururum ama infom yok benim. İnfom. Tam nerede olduğunu çözemiyorum, bakamıyorum da. Tam info bak yerini
Hani ben sıkarken
Watch out.
çözsem.
Şu kayadaydı.
beni vuracak ya hani ya.
Arka kaya değil mi? İşte ben gerek yok, gerek yok.
Arka kayadaydı.
Kask eritmeye gerek yok.
Tamam.
Zeyno alanı açsana. Zeyno. Son alan zaten.
Son hakkı. Kullanayım mı?
Kullan kullan kullan.
I've
Alan bizde.
Alandayız.
located the next play zone.
Bir tık o karşı tepedeki alana sağ taraftan mı girer?
Bana bakıyormuşmuş bak. Araç geliyor buradan. Buraya bakın.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sıkmadım.
Hiç.
Sık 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 sık.
Allah'ım. Headshot body gitti.
Bir kişi bıraktı.
Arabaya değdi hep vurdu.
O da baydılar.
Ya abi. Araç geldi.
Nasıl? Nereye?
Bana de.
Araç geldi.
Nereye?
Arkamızda. Dibimizde. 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 Şurada.
Marked a location.
Rush geldi.
Marked a location.
Ananı avradını. Eyvah.
Dayı çekil, dayı çekil, dayı. Zeyno içeri gel.
Merdivene merdivene.
Kapat dayı, kapıyı kapat, dayı kapıyı kapat, dayı, dayı kapıyı kapat. Dayı sen git yanımızdan. Aşağı in. Bombayı. <laughs>
<laughs> Yok yok. Kapıyı kapattım ya.
Üçümüz burada bak bomba.
Aşağıdan gelirlerse, o basanlar aşağıdan gelirse deyin indim hemen.
Neyse. İyi yapmışsın dayıcığım.
Bak o sağ arabayla gelenler ya şu depe benim moralim bozuyor. Nasıl vuracak onu?
Şu çıkacak.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hadi yedi.
Boost'unu bas.
Geçecek ama geçirmemem lazım. Ya.
Bombası bitti bence bunun. Ha? Ne diyorsun? Bir daha atmadı.
La atmadı ama nerede duruyor acaba?
Ben gördüm onu ya. Şurada. Kulübede büyük ihtimalle.
Şu tepedeki duruyor mola güllü.
Ha, body yiyor ya.
Al.
Body yiyor ya.
Adamın önüne drop atıyor. Adamın önüne drop attı. İyi mi ha?
Bir daha bakamaz ya. Yerse o body'ye düşer.
Bu adam ölmüş olabilir mi arkadaki Toroslulara?
Olabilir. Olabilir.
Tepe duruyor değil mi daha?
Marked a location.
Ses de vermiyor çünkü hiç.
Duruyor duruyor.
Şu drop'un oraya gelecek o tepe. Burayı darayacağım DP'yi.
Yakın var. Şurası, şurası geldi.
Onu görmemiş gibi yap bence.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şurada adam var da.
Kafası görünüyor bir kayanın üstünde.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Dur ya. Bayılacağım bak şimdi. Buna sıkarsam bu bana vurursa.
Düştü aşağıya.
Bu bomba atar büyük ihtimalle.
Denk getiremiyorum ki. Baksana. Body yedi. Yok ya. Bugün AVM kullanamıyorum.
Aşağı düşen çıkamayacak bence. Sizin burayı ben bir darayım.
Bak var orada bak. Hı, sonunda ya.
Oy.
Hı hı.
Bir saattir vuramadım bu AV'yi. Delirttiler beni. Dayı dayı.
Açıkta.
Watch out.
Zeyno sık ona. Niye sıkmadın? İnfo atana kadar vururdun onu biliyor musun?
Bir şey kulüpte kalmış ya.
Body yedi. O sende. Body'si var onun.
Göster hadi. Göster hadi. Göster hadi. Oradan saklanıp saklanıp. Bak kolaydı le.
Durun da baksın hele. Arkaya baksana dayı. Arka ne yaptı? Bombaya gelmesin.
Ben bakıyorum oradayım.
Ha, bunu ben vururum. Bu adamda AV var.
Bunlar balonla çıkmaya çalışıyor.
Tamam onlar öldü.
Aha çıktı çıktı.
Bir de
355.
gördüm. Knock out. Nak bir.
Helal be. Arkayı temizledik değil mi şimdi?
Ya biz sıçtık ki. Dayı siz smoke var mı smoke? Market açsana dayı. Çıkmamız lazım.
Abo adam orada.
Dayı market açsana, çıkmamız lazım.
Açtım.
Aynen öyle.
Smoke alacağım.
Arabaya sıkacaklar.
Çıkamam ben.
Ah be. Ya vurdum düşüremedim ya. Sağa gel.
Solu gidiyor. Bizim burada aracımız var.
Nerede aracımız var?
Adamın getirdiği araç var.
Zıpla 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 çıkıyoruz, araca gelin. Sisli araç. Gel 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 gel. Sağdan çıkacağız. Ama silahlar hazır olsun, tamam mı? Çabuk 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 çabuk. Zeyno Zeyno Zeyno.
Tamam ben buradaki
Bindim.
Hayır hayır.
araca biniyorum. Siz gidin.
Evet, tamam. Yandık. Dayı dayı sakin.
Adam burada yatıyor.
Kulübe var kulübe. Sis yok sis. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
M4 mermim var.
Sis attı. Çıkacak şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Alana o mu ölen ya? Dayı dikkat et. Sis atsana dayı bir tane.
Boost'un seni kurtaracak. Boost'unu bas.
Nereye satayım?
Öldü herhalde. Önümüze kulübeye doğru. Kulübeye gideceğiz dayı şuraya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Zeyno.
Bir kişi kulübeye kafa atsın, diğerleri supportlasın her
Can
Support değil ya beni.
türlü.
basıyorum can. Candayım dur.
Arabanız var, gelirsiniz. Sonra alandayım ben.
Önündeki ağaç dibi olabilir bak. Gül. Şu sağında ağaç var ya.
Bomba yemezsem.
Ha bak oralarda adam olabilir.
Ya solu biliyorum. Diğerleri de sağda da. Şu solu vurmam lazım bizimkilerin çıkması için.
AB ile yaparsın anca onu.
Çıkın çıkın çıkın. Vurduk.
Dayı sağ var.
Abi çok vurdum.
Çıkın. Solu vurduk.
Can basacağım.
Bir şekilde kulübeye kafa
Ben
Ben senin şu sağındaki
atın.
sis atayım dur.
ağaçtan çok korkuyorum.
Kulübeye kafa atın. Lan.
Vuramadı.
Ses mi? Ses var önümde, önümde.
Bana sıkıyor.
<laughs>
Bir şey var burada. Bombayı da yanlış tutmuşum. Ağaçta.
Önümdeki ağaçta mı?
Aynen. Onu mu vurdular?
MK'lı gitti.
İki ağacın ortasında yatıyor bence.
Öyle bir şey.
Aldığım ses öyle.
Yatın yere yatın yılan, kalkmayın. Kalkmayın. Burada burada.
Kimde korna çaldı la öyle.
Burada ağaçta. Adam da eğim.
Komando eğitimi.
Kalkmayın kalkmayın aynen.
Yalnız bir kişi daha var.
Aynen, biri alanda biri burada. Alana doğru gidiyorum. Beni görür ya. O aşağıda ya.
Sen bence gitme biliyor musun? O senden önce koşmaya başlamak zorunda.
Tamam kızlar alana alana Zeyno alana git.
Senin önüne geçerse sürünerek zaten vurur.
Zeyno alana gidin. Alana aynen devam devam. Ha, kahve içeyim ya.
Yılan tayım.
Bu adamın bir tek sen vurursun şu an.
Görüyor musun? İki dişin arasında kahve.
Yılan time.
<laughs>
Aynen dayı alana gidin öyle sürünün. Kalkmayın. Abi üçüncü şahısta bakıyorum ama göremiyorum. Beni biliyor. Aynen dayı. Önünüzde bir adam olacak. Yani dikkat edin. Ayağa kalkmayın sakın. Bunu ben vuracağım. Ama İnşallah kafama atmaz o bombaları.
Bomba geldi bana.
Tamam dayı. Tamam son bir burada. Son bir burada. Acele etmeyin.
Help!
Yok artık.
Beni vurdu şurada.
Gitmiş.
Marked a location.
Önünde sağda gidiyor bak. Çok iyisin.
Oğlum nasıl bir bitmiyor?
E bu ne? Baygını çektin sen galiba.
Ya böyle bir iş yok. Adam kapısı görünüyordu.
Aynen baygını
Gördüm. Çok
Heh.
Çok güzel be.
güzel, çok güzel, çok güzel. Güzeldi.
Oo, elinize sağlık.
Adam bak nasıl gördüm biliyor musun? O bak
Yalanlayarak oynadım
We are
bug'lı kıyafet
ya.
number one.
var ya. Bug'lı kıyafetin kolları gözüküyor.
We are number one.
O kıyafeti giymeyin.
Victory belongs to us.
Ne oldu biliyor musun? O bug'lı kıyafetin kollarını gördüm. Onu girmeyin abi, giymeyin. Ben de bıraktım onu giymeyi.